Aslında ben kimseye güvenmem. Dağlı bir kıza hiç güvenmem. Ama başka çarem yok. Zamanım kalmadı. Nerede olduğunu bilir misin?
Bilsem de demem.
Neden?
Belki siz ölmemek için bir dağlıya güvenirsiniz. Ama bir dağlı ölse size güvenmez.
Sen Gökhan'la güvenilmez mi dersin? Kadın seni
Öldürürsünüz. Oğlunun anasının canını alan bana neler etmez.